Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen başka bir soruyla devam edelim. Bir öğretmen öğrencilerine üslü ifadeleri anlatmak için gördüğünüz gibi şu düzeni oluşturmuş ve her iki çarkta ibrenin durduğu bölmelerde yazılı olan şu rakamları kullanarak bir hesaplama yapılacak. Aynı olunca sayının küpü, mesela burada eksi iki, burada eksi iki gelse eksi ikinin küpünü alacaksınız. Bunu demek istemiş. Farklı olduğunda da e, küçük sayı üst, büyük sayı da taban olacakmış. Ve iki kez çevrildiğinde arkadaşlar birinde sayılar aynı, diğerinde de farklı geldi söylenmiş. İki çevirme sonucunda hesaplanan değerlerin çarpımı en çok kaçtır? O zaman çarpımın en çok olabilmesi için arkadaşlar ikisinin sonucunda en büyük olması gerekiyor. O halde en büyük olması için ne yaparım? Aynı olunca küpünü alacak. Kimin küpünü alsın? En büyük sayının küpünü alsın. Bir de pozitif olsun. Negatif olursa küpünü alınca negatif bir sayı çıkacak. O halde pozitif alalım. dört en büyük sayımızdır. dördün şu birinci çarktan dört gelsin. İkinci çarktan da dört gelsin. dört gelemeyeceğine göre dördü alamayacağız. O halde geri alıyoruz. üç gelsin diyelim. Ee, burada da üç yok. Burada üç var. Ama burada da üç yok. O halde üçü de alamayacağız. Çünkü ikisinin aynı olması durumunda küpünü alacağız. En büyük sayı olarak iki var. Burada da iki var. O zaman aynı olduğu için ikinin küpünü aldık. Ne oldu? Şu şartı sağladı artık. Aynı olunca küpü. Şimdi farklı olsun. Farklı olunca da büyük sayıyı taban yapacağız. En büyük sayımız dörttür. Bu eksi beş. O halde hangisini alalım? Büyük sayıyı taban yapacağız. Mesela eksi beşi alsan eksi beşi üst yapacaksın. dördü taban. Olmuyor. Küçük bir sayı çıkmış oluyor. O halde dört ile üçü alırsanız dört büyük olduğu için dördü tabana, üç de küçük olduğu için üçü üste yazacağız. Zaten yukarıda özellikleri anlatmış. Bildiğimiz bir şey olduğu için yukarıdaki özelliklere girmiyorum. Üstün üssü varsa üstler çarpılırdı. O zaman dördü ikinin karesi olarak yazar. dördü ikinin karesi olarak yazarım. Şöyle ikinin karesinin üçüncü kuvveti. Üstün üssü varsa üstleri çarp üç kere iki altı. Yani iki üzeri altı yazarım. iki üzeri altı yazdıktan sonra da arkadaşlar iki tabanları aynı olduğu için üstler toplanır. üç, altı daha dokuz olarak bulunacak. Buradan cevap B olarak çıkar.